Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Verenel Derneği olarak Batı ülkesi Afrika, Nijerya'dayız. Bugün inşallah Bolu TEMSİLCİLİĞİ su kuyusunun açılışını yapıyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Kısaca bulunduğumuz bölgeden bahsedecek olursak Ogun şehrindeyiz. Ukobu köyündeyiz. Merkez Camisi'nin olduğu bölgedeyiz. Bu sudan faydalanacak yüz doksan yedi aile başkent Abuja yedi yüz yirmi altı kilometre uzak mesafedeyiz. Allah kabul etsin inşallah. Dua hoca.
Allahümme Rabbena آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب العطش وقنا عذاب الجوع وقنا عذاب المرض وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب مصيبة الكبرى والآخرة يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ó ti pọ̀jù, ó ti pọ̀jù, ẹ ti pọ̀jù, ẹ ti pọ̀jù.
Verenel Derneği olarak Batı ülkesi Afrika, Nijerya'da su kuyularımızın açılışlarına devam ediyoruz. Bolu TEMSİLCİLİĞİ su kuyusunun açılışını yaptık elhamdülillah. Allah'ım kabul eylesin inşallah.
Ẹ bú sókè, ẹ bú sókè, ẹ bú sókè, ẹ bú sókè.